Herkese selam millet. Yeni bir vlogdan merhaba. Bugün uzay istasyonuna 4 tane astronot gönderilecek. Onun fırlatılmasına, o roketin fırlatılmasına gideceğiz. Elimden geldiğince bunu kayda almaya çalışacağım ve size anlatmaya çalışacağım. Bu roketin fırlatılmasının en büyük, en önemli özelliklerinden bir tanesi, biliyor musunuz bilmem, uzun yıllardır Amerika kendi astronotunu uzaya göndermiyordu. Aslında Rusya Amerikan astronotlarını uzaya gönderiyordu. Uzun bir müddet sonra ilk defa Amerika kendi astronotlarını uzaya yolluyor bu görevle birlikte. O yüzden kendileri için gayet önemli. Yaklaşık olarak yarım milyon insanın izlemesi bekleniyor. Bakalım, bizim bir arkadaş var oralara yakın bir yerde. Oradan izlemeye çalışacağız. Fakat orası bile dolmaya başlamış. Bakalım bir park yeri bulabilecek miyiz? Park yeri bulduktan sonra elimden geldiğince bu uzay fırlatmasını göstermeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyip göreceğiz. Ve kıyıya gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum. Kamerada zoom yapmıyor ama tam karşıda gördüğünüz beyaz bina, eğer gözüküyorsa bu okyanusun karşısındaki şu anda. Orası NASA. Ve o oralardan bir yerlerden, hatta sanırım roketi görebiliyorum. Solda bayağı büyük kırmızı başlı bir şey var. Tahminimce roket o. Çünkü genelde çok çok büyük oluyor bu roketler. Oradan büyük bir ihtimalle uzaya doğru gönderilecek. Saat 7.30 civarında. Şu anda saat aşağı yukarı 4. Yani yaklaşık bir 3 saat kadar falan bekleyeceğiz. Daha sonrasında oradan fırlatma gerçekleşecek. Bakalım, bekleyip göreceğiz neler olacak. Şu ana kadar etrafımda görebilirsiniz. Herkes yavaş yavaş yerlerini almaya başlamış durumda. Hatta bu karşıda köşede bir tane adamın bir tanesi NASA şörtleri satıyor. Bizde yağmur yağmaya başlayınca türeyen şemsiyeciler gibi eleman direkt fırsatı kullanmış yani hemen. Bakalım nasıl olacak. Tabi biliyor musunuz bilmem, özellikle Barış Özcan'ı vesaire izlemişseniz daha önce, bunlar genellikle sık sık erteleniyor. Umarım bakalım bu sefer bizim şansımıza ertelenmez. Çünkü bu aslında dün olacaktı. Dün buraya doğru gelmeye başlamıştık. Fakat yolda ertelendi. Bakalım bugün ertelenecek mi? Yani son saniyede bile ertelenebilir. Hep beraber göreceğiz.
Şimdi yeni bir bilgi aldım. Esasında bu sağda göstermiş olduğum beyaz bina değil. Bu solda birazcık daha kahverengi siyah bir bina var. O aslında ya daha doğrusu o da aynı şekilde NASA binası da. Roketin bugün fırlatılacağı nokta bu sol taraftaki iki ağacın arasında görebiliyorsunuz. Bu birazcık daha yakın ve daha büyük. Ve sola doğru siyah bir şey var. Biraz daha kalın ve uzun. Roket oymuş. Oradan fırlatılacakmış. Bayağı bir yakınız olabileceğimizce. Çünkü buna çok da fazla yakınlaştırmıyorlar. Biz aslında adanın diğer tarafına da gidebilirdik. Orası daha kalabalık büyük bir ihtimal. Bu bahsetmiş olduğum yarım milyon kişi sanırım o adanın karşı kısmında olacak. Fakat buradan daha gayet güzel gözükeceğini tahmin ediyorum. Çünkü zaten dediğim gibi çok da yakınlaştırmayacaklar. Tekrar merhaba millet. Bilmiyorum, bu kamerayı her açışımızda bir merhaba selam falan vermek zorunda mıyız? Ya da yani öyle bir şey yapmalı mıyım? Emin değilim. Acemi vloggercı. <laughs> Şimdi farklı bir noktaya geldik. Burası daha temiz bir lokasyona benziyor. Daha fazla insan var arkamda, görebilirsiniz belki. Buradan izleyeceğiz fırlatışı. Tam arkamda görebiliyor musunuz? Tam emin değilim. Ama oradan fırlatışı izleyeceğiz. Şu ana kadar herhangi bir iptal gelmedi. Tahminimce fırlatış gerçekleşecek gibi gözüküyor. Gerçekleşmesi durumunda çok güzel görüntüler yakalayacağımızı düşünüyorum. Herkes sandalyesini vesaire almış. Amerika'da böyle bu tarz etkinlikler olduğu zaman herkesin sandalyesi vesaire var. Biz tabii amele gibi hiçbir şey getirmedik. <laughs> Bakalım ortalıkta gezineceğiz bir 3 saat kadar. Belki arabada falan dururuz. Müzik falan vesaire dinleriz. Saat 7.30'a kadar. Şu anda saati göstereyim size tekrar. Saat şu an 5. 15 Kasım Pazar günü. Hep beraber bekliyoruz. Bu arada fırlatışın yapılacak, eğer roketin adını merak ediyorsanız SpaceX'in Falcon 9 adlı roketi uzaya gidecek. Bayağı bir büyük. O yüzden belki bayağı bir gürültü vesaire de duyabilirmişiz. Ben buradan yaklaşık olarak bir 100 kilometre kadar falan uzakta yaşıyorum. Gerçi 100 kilometre değildir, birazcık daha yakın. İşte yaklaşık 45 mil falan, 70 kilometre falan diyelim. Ve ona rağmen buradan bu roket fırlatıldığı zaman evde bile normalde şey oluyor, yani bildiğiniz gürültüyü hissedebiliyorsunuz. Şu an o yüzden burada nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Yani duymuyorsunuz bir şey tabii o kadar kilometre mesafeden ama hissediyorsunuz o sonic wave denilen muhabbetten dolayı.
Burada nasıl olacak o yüzden merak ediyorum işin açıkçası. Sizi tekrar belki o saatte tekrar görürüz. Umarım finger crossed derler ya Amerika'da, umarım fırlatış iptal olmayacak ve hep birlikte bu güzel fırlatışı belki de buradan izleyebileceğiz. Belki güzel bir manzara. Bu arada burası okyanus değil, bir nehirmiş, dereymiş. O göstermiş olduğum yarımadanın karşısı aslında okyanus. Bu da cahilliğimiz olsun. Şimdilik öğrendik. Tekrar geldiğimizde bir daha öyle bir cahillik yapmayız. Bu arada güneşin batışı da arkada. Enfes gözüküyor. Şu an onu fark ettim. Görüşmek üzere. Kısaca tekrar atışın yapılacağı noktayı göstermek istedim. Çünkü saat 7.30 civarında buralar hep karanlık olacak. Fakat karşıdan çok büyük bir fırlatmanın, alevin buradan gözlemleyeceğimizi düşünüyorum. Gerçekten heyecan verici. Bu da Florida'da yaşamama rağmen benim ilk roket fırlatışım olacak. Daha doğrusu ben fırlatmayacağım tabii doğal olarak ama ilk roket fırlatma deneyimim olacak. Fırlatış deneyimim olacak değil. Gerçek manzara müthiş ama. Görebiliyorsunuz. Bekleyiş devam ediyor. What time is it? Sanırım saat 6 civarı. Ya saat 5.40'da. Hala 2 saat kadar bir bekleyiş var. Hava kararmış durumda. Gördüğünüz gibi uzun kollu bir şey aldım üzerime. Çünkü deniz kenarında olduğu için baya baya soğuyacak gibi hava. Fakat manzaraya karşı hala devam ediyoruz. 2 saat içerisinde görüşmek üzere. Yep. Son bir dakika.
I want to try to get up. Yeah, but
Tabii aradaki I'll try.
Oh, you're a GoPro.
Yeah.
Cool.
How long?
It's probably 30, 40, 40 seconds.
What do you want me to do?
40 seconds. 40 seconds.
Son 10 saniye seyrediyorum. Bakalım çevirebiliyor muyum?
Snapchat or?
2, 1, 0.
Oh my goodness.
Oh my god!
Oh,
Holy crap. Oh my goodness, Patty, look at that!
wow.
Go, baby, go!
Oh, that's beautiful. Oh, I just saw the most beautiful thing in the telescope.
Sunrise, Tom.
Oh, there she goes.
<laughs> Güneşin doğuşu gibi.
Beautiful.
Oh, that's beautiful. Heck yeah.
Oh, just wait. You're gonna hear it. You're gonna feel it.
Birazdan sesi de gelecek büyük bir ihtimal. Hafiften gelmeye başladı. Watch the thing too. You don't need to really focus on the video. Wow. Wow, the ses. Oh my god. Ses pausing none of us.
All right, keep an eye out for the boosters.
Oh, there will be a second like light up.
Yeah, you'll see them drop. You have to really watch it. You'll see them fall. <laughs> If I can see.
Oh, that is too beautiful.
All right, there's one.
Yes. Looks like a comet, doesn't it, with that tail?
I can't see the second. I don't know how many boosters he's got. There's one or two falling. Just like
You want the binoculars, honey?
Oh.